kırk dört.
kırk dört. <laughs> Evet.
Ya.
Evet, evet.
Abdülhak Adnan adı var.
Evet.
yetmiş altı yaşında bir kitap bu.
Evet. Evet.
Evet.
otuz yıl, otuzunda da bin dokuz yüz otuzlu da kitaplar var burada.
Vardır.
Var, farklı kitaplar başkanım.
Doğrudur.
Değişik inşallah. Dinleyebilirim abi şeyler, evet.
İstiklal Marşı ve Mehmet Akif Ersoy.
Evet. Ee, sanatla ilgili, Mehmet Akif'le ilgili de güzel şeyler var.
Evet.
Gençlere örnek olacak.
Allah razı olsun.
Şiirleri bir nevi şey böyle yol göstericidir.
Allah razı olsun. Nasuh Boztepe abimize çok teşekkür ediyoruz. Kendisi Cemil Meriç Müze Kütüphanemize üç bin beş yüzden fazla kitap armağan etti. Onun kütüphanesinde belki de uzun yıllar bir başına kalacak kitaplar bu güzel kültür tesisimizde yedi gün yirmi dört saat gelecek kuşakları aydınlatan bir meşaleye dönüşecek. Onun heyecanı devam ediyor. Her ne kadar bizim abimiz olsa da, bize abilik yapsa da aslında o Antalya için önemli bir değer. Antalya kültürüne, irfanına, idrakine önemli katkılar sunmaya gayret etti hayatı boyunca. Yazdı, çizdi, okudu, konuştu, söyledi. Ama bütün bunlardan daha önemlisi bir ömür boyu biriktirdiği bu kitapları şimdi Antalyalı gençlerle, Antalya'nın kitap kurtlarıyla, bu güzel şehrin gelecek kuşaklarıyla paylaşıyor. Büyük saadet, ona çok teşekkür ediyoruz. Bir de bize güzel müjde verdi. Her ne kadar üç bin beş yüz kitabı sizlerle paylaştımsa bu beni tatmin etmedi, yenilerini buraya eklemeye gayret edeceğim dedi. Onun heyecanına da ayrıca çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, var olsun. Sağ ol abicim. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz Sayın Başkan. Sizin faaliyetlerinizi biliyoruz.
Sağ olun.
Sizi seviyoruz. Gençlik yıllarınızı biliyoruz. Şu anda da gençsiniz de yani partideki gençlik kollarındaki yıllarınızı o manada söyleyeyim.
Eyvallah. Sağ olun abicim.
Ee, o hızla devam ediyorsunuz. Allah muvaffak etsin. Allah utandırmasın inşallah.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım.